Öncelikle herkese merhaba. Güzel bir maç günüydü. Saat erken olması avantajımız oldu. Biraz serindi hava. Güzel bir maç oynadık. Ee, ben biraz da ilerisi için konuşmak istiyorum. Ee, biz iki hafta sonra Antalya'ya gideceğiz. Ee, oradaki şampiyona katılmak için. Bütün hazırlıklarımızı şu an ona göre yapıyoruz. Burada da güzel, güzel bir maç oldu bizim için, antrenman için. O yüzden e, bundan sonraki maçlarda daha çok üstüne koyarak e, gitmek istiyoruz. Önümüzdeki maçlarda da sakatsız güzel bir turnuva olmasını istiyorum. Herkese kolay gelsin.
Ee, güzel bir birliktelikle başladık buna. Ee, yaklaşık on iki yıl önce Yatsan olarak Business Cup'a başladık. Ee, her zaman e, hayalini kurduğumuz bir şampiyonluk ve sonrası vardı. Bunun için e, çeşitli şeyler yaptık. Çok çalıştık ve bu sene, geçen sene daha doğrusu, geçen sene daha doğrusu şampiyon olmayı başardık. Ve şimdi en iyi şekilde Antalya'yı amaçlıyoruz ve oradan da güzel bir sonuç alıp, yani en iyi Türk takımı değil de şampiyon olmaya gidiyoruz biz oraya. Şampiyon olup inşallah milli takımı da orada güzel bir şekilde bitiririz. İlk ayak orası, ikinci ayak inşallah burada yine şampiyonluk yaşamak istiyoruz. Arkadaşların ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum.